Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rahime. Bugün sizinle beraber A yüz birin çiğ köftesini deneyeceğiz. Ama değişik deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? İçine Patos'un cipsini koyacağız. Neden? Çünkü e, çiğ köfte firmaları ne yaptı? İçine iki Doritos koyuyor. Ondan sonra sana duble diye satıyor. Ve A yüz birden hiç daha önce çiğ köfte yememiştim ben. Bakalım hem çiğ köftesinin tadı nasıl, hem de içine Rolls koyunca nasıl olacak. Bakalım, inşallah zehirlenmeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size de. Öyle. Doritos sosumuzu dökelim içine. Bu arada Rolls'umuzu koyduk. Dürümümüzü tekrar saralım bakalım. Bakalım tadı nasıl olacak. Böyle. Bir de şöyle zehirlerimiz var. Biberler çok acı ama acı bize işlemiyor. Bünye alışkın. Aa, bu çok acı. Yani.
Yandım. Çiğ köfte çiğ köfte gibi değil bir defa. Biminki daha güzel. Çok böyle hamur hamur. Sanki un koymuşlar gibi içine. Cipsi koyduk da Allah'tan tatlandı. Hepsini yiyemem zaten bunun muhtemelen. Acı biber ve soğuk çayla tatlandıracağım. Cipsin hayrına yemiş olacağım yani arkadaşlar. Almayın. Ben beğenmedim. Güzel değil. Ama mecbur para verdik, yiyeceğiz. Yiyemeyeceğim. Midem bunu hak etmiyor. Neyse arkadaşlar, içi böyle oluyor. Gözüküyor bak zaten çiğ köfte çiğ köfte gibi değil. Bildiğin hamur gibi. Sanki un var içinde. Almayın. Biminki daha güzel. En azından değişik. Geçen Migros'tan almıştık. Dardanel'in çiğ köftesini almıştık Kuşadası'ndayken. O biraz daha çiğ köfte tadındaydı ama A yüz bir maalesef sınıfta kaldı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Fena. Bay bay.